Evet, şimdi para kazanmak isteyen arkadaşlarımız için gayet kolay, kullanımı basit ve kazandıran bir uygulama göstermek istiyorum. Şimdi hemen Chrome'da zaten açık. Uygulamamızın ismi Param Olsun. Ben şöyle ana sayfaya geleyim. Kısaca böyle uygulama hakkında ufak ufak bilgiler vereyim size. Şu an ana sayfa kısmındayız. Burada puanlar var. En çok puan toplayan isimler falan filan var. Burada işlemlerde benim yaptığım görevlerin onaylandığı kısım burası. Şimdi kanıtlara gelelim. Kanıtlarda burada bakın bir sürü görev yapmışım ben. Bunlar bekleyen kısmı. Yanında da hemen tamamlanan kısmı var. Onun yanında da reddedilen kısmı var. Eğer görevi yanlış yaptıysanız reddedilir. Bakın 984 tane bekleyen kanıtım var. Zaten çok kısa bir süre zarfında hemen onaylanıyor. Burası da tamamlananlar kısmı. Bakın bir sürü görev yapmışım. 12 TL gibi de bir bakiyem var. Şimdi burada da kategoriler var. İstediğiniz görevi seçebiliyorsunuz. Mesela bakın Twitter, YouTube, Android, Facebook, TikTok, WhatsApp gibi. Ben zaten uygulamadaki görevlerin çoğunu, hepsini yaptığım için zaten görevler yenileniyor. Her gün birçok görev geliyor. Bunlar değişiyor sürekli. Bakın mesela böyle ücretler de değişiyor. Mesela şu görev var, 10 TL'lik bir ücreti varmış. 10 TL'lik bir ücreti varmış. Bakın en üstte 10 TL yazıyor. Bu şekilde. Ben şimdi size ödeme aldığımın kanıtını da göstereyim. Dün 65 TL gibi bir ücret çektim. Onun evvelinde 3 Ocak'ta 40 küsür gibi bir para çektim. Hani uygulamada para kazanmak gayet kolay. Sorusu olanlar bana yazabilir. Ben uygulamayı tavsiye ediyorum kesinlikle. Bu kadar, izlediğiniz için teşekkür ederim.